Arapların Müslümanlığı yaydığı ilk millet Kürt milletidir. Kürtlerin Müslüman olması Hazreti Muhammed dönemindeki Caban el-Kurdi ve oğlu Meymun el-Kurdi adındaki sahabelere dayanır. Bu iki sahabe Müslüman olan ilk Kürtlerdir. Ancak Kürtlerin kitlesel olarak İslamiyet'e geçmesi altı yüz otuz yedi altı yüz kırk iki yılları arasında Hazreti Ömer döneminde başlamıştır. Ve Caban el-Kurdi Hazreti Muhammed tarafından Bazen isimli bölgeye atanan ilk vali olmuştur. Türkler ve Kürtlerin ilk karşılaşmaları ve günümüzden yüzyıllar önceki ilk ilişkileri. Türkler ve Kürtlerin ilk münasebetleri Malazgirt Meydan Muharebesi'nde başlamıştır. bin yetmiş bir yılında Türklerin Anadolu'ya girmesini kolaylaştıran Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Kürtlerin önemli bir katkısı olmuştur. Bizans İmparatorluğu'nun asker sayısı yetmiş bin yetmiş beş bin iken Türk devleti olan Büyük Selçuklu Devleti'nin asker sayısı yirmi bin otuz bin civarındaydı. Kürtler bu sayının yarısına yakın olan on bin askerle Büyük Selçuklu Devleti'ne yardım etmiş, Bizanslıların yenilgiye uğramasında rol almışlardır. Malazgirt Savaşı'nda Kürtlerin rolüyle ilgili en önemli bilgi on üçüncü yüzyılın yazarlarından Sıbt İbnül Cevzi'nin Miratüz Zaman Fi Tarihil Ayan isimli eserinde şu şekilde geçer. Az önce on bin Kürt de sultana katılmıştı. Bununla beraber sultan Tanrı'dan sonra buyruğundaki dört bin kişilik hassa askerine güveniyordu. Kürt tarihinin bir diğer önemli olayı ise Çaldıran Muharebesi'dir. Kürtler Safevi hükümdarı Şah İsmail'in Osmanlı'nın doğusundaki toprakları için bir tehdit olduğunu Sultan Selim'e bildirmişler. Şah İsmail'i Osmanlı'nın yanında savaşarak yenilgiye uğratmışlar ve Safevi boyundurundaki Kürtler kurtulup Osmanlı topraklarına katılmışlardır. O günden sonra Osmanlı İmparatorluğu Kürtleri her zaman güvenebileceği bir halk olarak bilmiş, onları müttefiki kabul etmiş ve bu olaydan sonra Kürtlerin kaderi her zaman Türklerin yanında olacak şekilde değişmiştir. altı. iki bin on sekiz yılı itibariyle dünyadaki toplam Kürt nüfusu ne kadardır? Şu an dünyadaki toplam Kürt popülasyonu iki bin on yedide yapılmış C F R tahminlerine göre otuz beş milyonla kırk beş milyon arasındadır. Nüfusun yaklaşık on dört buçuk milyonu Türkiye'de, sekiz milyonu İran'da, beş buçuk milyonu Irak'ta ve iki milyondan biraz daha azı Suriye topraklarında yaşamaktadır. iki bin on yedideki bu verileri günümüzdeki verilere benzer olarak kabul edebilirsiniz. Ama yakın zamandaki Suriye'deki iç savaştan dolayı yapılan göçlerle Almanya'daki Kürt nüfusu bir buçuk milyonu bulmuştur. Suriye'de hala devam eden savaş nedeniyle Kürtler sadece Almanya'ya değil dünyanın her bir tarafına göç etmek zorunda kalmıştır. yedi. Kürtlerin sembolleri. Tarihte Zerdüştlüğün de etkisinde kalarak sarı rengini ve güneş sembolünü bayraklarında kullanmışlardır. Güneş ve ateş Kürtlerin her zaman değer verdiği, el üstünde tuttuğu kavramlardır. Bunun sebebini de eski dinlerinde ve yaşam şekillerinde bulabiliriz. Her milletin bir hayvan sembolü olduğu gibi, örneğin Türklerin sembolü kurtlar, Rusların sembolü ayılar, Kürt halkının hayvan sembolü ise Wikipedia'da de geçtiği üzere kartaldır. Kartal aynı zamanda Kürtlerin en eski dinlerinden bir başkası olan Yarsanizmin de sembollerinden biridir. Bir diğer Kürt hayvan sembolü ise kınalı kekliktir. Kartal uzun ömür, güç ve asaleti, kınalı keklik yoğun ve karşılıksız olan sevgiyi temsil eder.
sekiz. Kürtlerin kültürleri ve sanatları. Kürt edebiyatı yazılı şekilde olmasa da halk arasında ağızdan ağıza dolaşarak yerini korumaktadır. En önemli Kürt sanatçılardan biri olan Ahmed Hani'nin Mem Zin isimli eseri ise Kürt edebiyatının en önemlisidir. Alan aşiretinin mensubu Mem ismindeki genç bir Kürt çocuğu Botan şehrinin valisinin kızı olan Zin'e aşık olur. Bu iki genç aşık bir Nevruz günü tanışırlar. İkilinin birlikte olmasını kıskanan ve Zin'i kendi çıkarları için isteyen valinin sağ kolu Beko her zaman Mem'i kötüler. Zin için daha iyi bir adam olduğunu anlatır valiye. Beko uzun uğraşlar ve karmaşık bir komplonun ardından Mem'i öldürtür ve bu haberi duyan Zin, Mem'in mezarının başında yas tutarken açlıktan hayatını kaybeder. Zin de sevgilisi Mem'in yanına gömülür. Beko'nun Mem'in ölmesindeki rolü ortaya çıkınca Mem'in en yakın arkadaşı Tajdin de Beko'yu öldürür. Ama Beko öldükten sonra bile kendini Mem ile Zin'in arasına gömülmesini bir şekilde sağlar. Onları ölümün bile yan yana getirmesini engellemiş olur. dokuz. Kürtçe. Kürtçe, Hint-Avrupa dil ailesinin Hint-İrani kolunun Kuzeybatı İrani grubuna aittir. Arapça, Türkçe ve Farsçadan sonra Orta Doğu'da en çok konuşulan dördüncü dildir. Birçok farklı lehçeden oluşur.
Wala min hevkerdê got Kirmancî baş e.
Örneğin farklı coğrafyalarda yaşayan Kürtlerin konuşmaları birbirleri tarafından yüzde yüz anlaşılamaz.
Min got ez bîxanî tu jî xanî tu hem gulî hem rîhanî min gelek bêya te kiriye nizanim tu çanî gula min xwe bêya te nekiye.
Türkiye'de konuşulan Kürtçe büyük oranda Kurmancidir. Ayrıca Türkiye'de şehirlere göre değişik şiveleri vardır. Günümüzde çeşitli ülkelerdeki Kürtler yazı yazarken Latin, Arap ve Kiril alfabelerini kullanmaktadırlar. on. Kürtlerin en çok kullandığı isimler ve bu isimlerin anlamları. Kürt isimlerinin genellikle dağ ve doğa ile ilgili olmalarının sebebi yaşadıkları Mezopotamya bölgesinin dağlık alanlardan oluşmasıdır. Erkek isimlerinden bazıları şu şekildedir. Civan, genç, delikanlı, Arjen, ateş parçası, Berzan, rehber anlamına gelse de taşın ustasıdır. Şivan, çoban, Rojhat, güneşin doğumu. Kadın isimlerinden bazıları şu şekildedir. Rojda, gün doğumu, Heval, arkadaş, Zozan, yayla, Berivan, dağ çileği, Şerna, kötülüğe hayır. Şimdi geldik videonun sonuç kısmına. Kürtlerin atalarının zamanında kullandıkları dilin yazılı olmaması, tarihi kalıntılarının ortaya çıkmasının zor olmasına ve onlar hakkında bugün erişebildiğimiz tüm bilgilerin başka milletler tarafından yazılmış olmasına sebep olmuştur. Tarihleri kendileri tarafından değil, başka milletler tarafından yazılmıştır. Bu sebeple Kürtler hakkında bilgiye erişmemiz oldukça kısıtlıdır. Videom hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayın. Türk tarihi hakkında da çok fazla video yaptım. Onları da buraları